Rakı mı? Rakı mı içeceğim?
Söyledim rakımı falan ilk videolarda zaten.
Özkan gibi ha.
Ne?
Bilmem 2000 bilmem kaç diye. <laughs> Yarısı şuradalarda.
Ufak ufak taşları, leylo leylo taşları.
Leylo kızım.
Sen ağarttın başımdaki saçları, leylo leylo saçları.
Öyle değil ya.
Oyun havası çalın.
Yaylanın ufak tefek yokuşu değil mi?
Benim bir de bağ var şurada, yaprak topla.
He, bir şey de o. Yaylanın ufak ufak yokuşu, leylo leylo
Yaprağım bak bağ yaprağı. İki tane var. Bir de yukarıda var.
Yaktı beni leylo kızın bakışı, leylo leylo bakışı.
Toplan da yiyek tezelerinden.
Mendiline işlediğin nakışı, leylo leylo nakışı.
Oyun havası.
Leylo kızın
Bunu şey güzel söylüyordu.
Nasıl da yumuş.